Herkesin yaz anlayışı birbirinden farklıdır. Kimilerine göre yaz, sevdiği sanatçının şarkısının çıkmasıyla gelir. Birilerine göre ise yaz, sadece çimlere bastığında gelir. Bazılarına göre ise yaz, deniz sezonunun açılmasıyla gelir. Bana göre ise yaz, Sigorta Sektör Ligi başladığında gelir. İşte Sigorta Sektör Ligi bu. Elit maçta da aynı diğer müsabakalarda olduğu gibi hırs, azim ve bol gol vardı. Güzel bir maç oldu. Siyah takım biraz farklı kazandı ama en çok kazanan her zamanki gibi dostluk oldu. Dün kura çekiminde de söyledim. on dördüncü Auto King Sigorta Sektör Ligi'ndeki heyecanı, rekabeti, özveriyi, en önemlisi de dostça sarılmayı ben çok özledim. Bu fotoğraflarla geçen bir yılın ardından şimdi tekrardan düdük sesi çaldı ve birinci maçlar oynanmaya başladı. Sigorta Sektör Ligi'nin ilk gününde dokuz karşılaşma bizi bekledi. Bakalım takımlar neler söyledi? İlk maçların sonunda duygularını nasıl ifade ettiler? Yedek kalanlar küstüler mi? Bunları izleyelim. Sigorta Sektör Ligi'nde ilk maç. Nasıl başlarsa öyle biter demişler. Sirius Ekspertiz'de gerçekten çok hızlı başladı. Euroko Sigorta'yla Sirius Ekspertiz'i karşı karşıya getiren müsabakada beş sıfırlık bir galibiyet ve Kaptan Onur yanımda. Kaptan, güzel başladınız.
Teşekkür ederim.
Gerçekten basın toplantısında da konuştuk aslında.
Evet.
İddialıydınız ve çok hızlı bir giriş yaptınız. Nasıl bir maç oldu?
Yani tabii rakibimiz de geçen seneden de bildiğimiz bir rakipti. Gayet iyiler. Bu maçta da gayet iyilerdi. Yani biraz daha e, sakin konuşmak gerekirse şansımız yaver gitti. İstediğimiz şeyleri yaptık. İstediğimiz şeyleri yaptığımız için de sonucuna içtik. Golleri bulduk. O yüzden skoru da rahatlattıktan sonra biz de rahat bir şekilde oyunu tamamladık.
Bu şekilde çalışmalarımızın meyvesini alıyoruz diyelim. Attığımız gollerde de, yaptığımız bazı paslarda da bunların hepsini daha önceden çalışmıştık. Böyle bir turnuva varsa biz de böyle hazırlanarak geldik. Umarım böyle devam eder.
Ben başarılarınızın devamı diliyorum. Kura çekimiyle ilgili ne söyleyeceksin? Kuradan memnun musun?
Yani açık konuşmak gerekirse her takım, ya şimdi bazı bilmediğimiz takımlar var ama yani iyi bir gruba düştüğümüzü düşünüyorum kendi adıma. Ee, geçen senenin şampiyon Türkiye Sigorta C grubunda, e, aynı şekilde bildiğimiz birkaç tane Anadolu Sigorta gibi takımlar B grubunda.
Evet.
Bizim grupta yani daha dengeli bir takım oldu. O yüzden yani dört takım, üç takım. O yüzden şanslı hissediyorum kura için.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, şimdi de Euroko Sigorta Kaptanı İlker Bey yanımızda. İlker, neden böyle oldu? İlk müsabakada istenilen sonuç gelmedi.
Ee, ilk elin günahı yoktur diyorum ilk önce. Ee, öncelikle karşı takımı e, çok çok tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. İyi hazırlanmışlar gerçekten. Biz de iyi hazırlandık. Ee, ilk golü bulduktan sonra biraz düştük açıkçası. Öz eleştiri yapıyorum bunu.
Evet.
Ee, sonrasında da iki üç bulduktan sonra aslında, aslında biz de biraz taktik e, icabı diğer maça hazırlık amacıyla oyunu biraz rutine bağladık. Ee, sonra kalan iki maçımızı almayı düşünüyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa. E, tüm takımlarına da başarılar diliyorum.
Bu mağlubiyetten sonra aranızda nasıl bir konuşma gerçekleşecek peki? Hangi konulara dikkat çekeceksiniz?
Vallahi eksiklerimizi gördük. E, orta sahamız biraz e, boş kaldı. E, onun üzerine biraz yoğunlaşmamız lazım.
Evet.
E, pas konusunda bir sıkıntımız yok aslında. Pası biraz daha iyi yapıyor olmamız lazım. Top çevirme olayını. E, artı diğer iki maçta da goller bulmamız lazım ki averajımızı biraz düzeltelim.
En büyük eksiklerden biri de oydu.
Aynen.
Üçüncü bölgedeki sıkıntıyı çözdüğünüzde bence geri kalan problemler çözecek.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Size de çok çok başarılar dilerim. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Evet, günün ikinci karşılaşmasında Katılım Emeklilik ve Egesa'nın muhteşem müsabakası bizi bekliyor. Maçın başlamasına saniyeler kaldı. Fatih Kaptan yanımızda. Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Güzel bir maç olsun. En başta sakatlık olmadan centilmence. Turnuvaların ilk maçları her zaman zordur.
Evet.
Rakibi tanımıyoruz. İyi olan kazansın.
Peki kuradan memnun musun?
Kuradan memnun muyuz? Sonuçlara göre yorum yapacağız.
Yorum yapacağız diyorsun. Başarılar diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Evet, AGESA Hayat Emeklilik'ten Kaptan Dinçer yanımızda. Dinçer, neler söyleyeceksin? Zor bir müsabaka.
Zor bir müsabaka. Takımı tanımıyoruz. E, hatta gruptaki diğer takımları da tanımıyoruz. Çekişmeli bir grup olacak. Bakalım sakatlıksız e, güzel bir maç olur. İnşallah keyif veririz.
Peki gerçekçi hedefle ilgili biraz konuşacak olursak, gerçekçi hedef nedir?
Bu gruptan çıkacağımızı düşünüyoruz. E, gruptan çıkınca e, tabii karşımıza çıkacak takım önemli. Lider çıkmayı planlıyoruz. Eğer lider çıkarsak e, bir tur daha atlarız diye düşünüyorum. Yarı final hedefimiz var.
Yani en az bir çeyrek final, yarı finalde ben sizle röportaj yapacağım o zaman.
Evet. İnşallah yapacağız.
Bunun e, iddiasını şimdiden ortaya koydunuz.
Evet, koyduk.
Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Yedek kulübesinin yanındayım şu anda. Takım son derece heyecanlı bir şekilde ilk müsabakayı bekliyor.
Evet.
Sonuç ne olur? Ne diyorsun?
Yani şimdi takımı bilmiyorum, rakibi bilmiyorum. Ee, Daha önce hiç oynamadık hazırlık maçlarında da. Ha, biz iyi hazırlandık. Hazırlık maçları da yaptık bayağı. Ee, umarım sakatlık olmaz. Ee, güzel bir maç olur. İnşallah da kazanan taraf biz oluruz.
Hadi bakalım. Ben sizi tutuyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, sana gelelim. Sefa. Neden yedeksin? Önce onu soracağım. Kim oynatmadı seni?
Neden yedeğim? Ee, kaptanımızın kararı, saygı duyarım her zaman.
Sevgili kaptanımıza selamlar.
Evet.
Sefa ikinci maç on birde bekliyoruz. Evet, yedek kulübesine bin bir çeşit zorlukla geçerek ulaştım. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Yayındayız şu anda. Neler söyleyeceksin?
Çok güzel hazırlandık. Şampiyonluğa inanıyoruz. Ee, güzel bir farklı skorla yeneceğimize inanıyoruz. Bu maç bizim.
Farklı skorla iddialı bir cevap geldi.
Evet. Çok iddialıyız.
Siz neler söyleyeceksiniz bu iddialı cevap hakkında?
Ee, arkadaşıma katılıyorum öncelikle. İyi hazırlandık. Ee, antrenmanlar, hazırlık maçları. Ee, bu maçta da kendimizi göreceğiz. Ee, farklı alacağımızı düşünüyorum.
Farklı.
Evet.
Bu, bu fark iddiası nereden geliyor? Rakibi hiç izledik mi?
E, rakipten değil, biz kendimizi biliyoruz, tanıyoruz. Dinamik bir takımız. E, çok çalıştık, e, çok koştuk. E, biz buraya istediklerimizi yapmaya geldik. Zaten şimdi beş dakika sonra da bunları hep beraber göreceğiz.
Göreceğiz. beş dakika, her şey beş dakikaya belli olacak.
Ya beş dakika sonra görmeye başlayacağız inşallah.
O zaman ben sizi tutuyorum.
İnşallah. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet Furkan, maç devam ederken yedek kulübesinde de heyecan bitmiyor.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Niye böyle bir skor şu anda?
Şöyle biz aslında iyi, iyi hazırlanmıştık İstanbul'da. Ee, hazırlık maçları, idmanlar falan yapıyorduk. Fakat geçen senenin şampiyonu Türkiye Sigorta olunca e, aslında biraz biraz zor oldu.
İşte biraz zor oluyor değil mi?
Aslında iyi hazırlanmıştık. Ee, şimdi hakkımızı yemek istemiyorum. Öyle ama baş heyecanlı geçiyor. Yine atak yapıyoruz fakat ne yazık ki sonuçlandıramıyoruz diyebiliriz.
Daha maç bitmedi diyelim.
Tabii tabii daha maç bitmedi.
Hocayı on saniye çaldım. Hocam neler söyleyeceksin? Çok iyi başladınız yine.
Vallahi iyi başladık ama geç hazırlandık. Ee, normal geç toplandık. üç dört tane sakatımız var. Mümkün olduğu kadar adapte olmaya çalışıyoruz. Bu sene hazırlanıp gelen, evet evet bu sene hazırlanıp e, gelen takımlar var. E, işimiz kolay değil. Daha işi sıkı tutmaya çalışıyoruz.
Harikasınız.
Güzel bir organizasyon.
Başarılar.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Gene çok güzel başladınız.
Çok sağ olun.
Türkiye Sigorta, Türk Nippon Sigorta karşılaşması geride kaldı. İlk maç bitti. Kaptan Yusuf'u hemen aldım yanıma. Gördüğünüz gibi nefes nefese geldi. Kaptan, çok koştunuz, çok mücadele ettiniz ama istediğinizde aldınız.
Oh. Aynen. Maça iyi başladık. Ee, iyi başlamak önemliydi. Turnuvanın ilk maçı.
Evet.
Çok sıcak bir havada oynadık. Ee, galip geldiğimiz için sevinçliyiz. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Başarılarınız devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Adaşımı aldım yanıma. Açıkçası beklentim yüksekti, itiraf etmeliyim. Gol de bekledim, galibiyet de bekledim ama ilk maçta ben beklediklerimi alamadım. Eminim ki sen de alamadın.
Valla güzel mücadele oldu. Öncelikle son iki yılın şampiyonu Türkiye Sigorta'yı tebrik ediyorum. Güzel mücadele oldu. İyi takım. Bizden iyiler kabul etmek gerekirse ama sıfır sıfır biraz daha götürebilseydik onları biraz daha sıkıntıya sokacaktık ama iki tane bireysel hatadan gol yedik ama olsun.
Evet, belki farklı olabilirdi.
Arkadaşlarımın da ayağına sağlık. Herkesi tebrik ediyorum. Bu sıcakta oynamak da kolay değil.
Kolay değil, kolay. İlk maçta da olabilir böyle bir şey.
Evet. Evet. İkinci maça telafi edeceğiz inşallah.
Ben şunu sormak istiyorum. Saha içine baktığımda tam bir uyum göremedim. Bir uyum problemi gözle görülüyor. Bunun önüne nasıl geçeceksin?
Aslında şöyle uyumsuz bir takım değiliz. Uzun zamandır bir maç yapıyoruz ama Rakip biraz güçlü aslında. Bugün rakibe göre oynadık. Biraz daha savunma yaptık.
Aha. Normal e, sisteminizin dışına çıktınız bugün.
İkinci maçta, evet, ikinci maçta daha iyi bir Türk Nippon göstereceğiz.
Farklı bir Türk Nippon göreceğiz.
Evet, evet.
Tamamdır. Başarılar diyoruz o zaman.
Teşekkür ediyorum size ve ekibinize de değerli çalışmalarınız için. Burada bu sıcakta hem oynamak da kolay da değil, sizler için de değil.
Çok güzel bir organizasyon. Gerçekten çok güzel bir organizasyon.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Sizlerin de ekibinde herkesin yüreğine, emeğine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Günün ilk maçları devam ederken Galf Sigorta'nın kaptanı Muharrem Bey yanımızda. Evet kaptan, güzel bir maç bizi bekliyor. Garanti B B A emeklilik karşınızda. Neler söyleyeceksiniz?
İlk maçımız garantiyle, daha önce hiç oynamadık. E, centilmence geçsin. Buraya eğlenmeye geldik. E, tabii ki herkes başarılı da olmak istiyor ama öncelikle e, sigorta şirketleri, hepimiz so- sigorta şirketiyiz.
Evet.
Dolayısıyla iyi centilmence bir maç diliyorum. Tabii ki biz de kazanmak istiyoruz.
Takımınız hırslı ama maçtan dakikalar önce antrenmana çıktılar, ısınıyorlar. Güzel bir maç bizi bekliyor bence.
Evet, biraz da sakatlarımız var. Ben de biraz sakatım. O yüzden erken geldik, kendimizi denedik.
Aha.
Şimdi sakatlar başlayacak. Bakacağız maçın gidişatına göre. Tabii gençler de biraz daha heyecanlı bize göre.
Başarılar diliyorum. Tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Görüşürüz. Sağ olun.
Evet, şimdi de Kaptan Hakan. Garanti B B V A'nın kaptanı Hakan Bey yanımızda. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hazır mısınız?
Hazırız. Bomba gibiyiz, hazırız.
Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Valla e, rakibi daha önce test etme aşam şeyimiz olmadı herhangi bir şekilde.
Galf Sigorta da aynısını söylüyor.
Bilmiyoruz.
Henüz birbirinizi test edemediniz.
Evet, olabilir, bi- bilmiyoruz. O yüzden bir testle başlayabilir ya da sürprizle başlayabilir, belli olmaz. E,
Ben bu tarz maçlarda ilk on beş dakikayı çok merak ederim.
evet.
Birbirinizi test mi edeceksiniz yoksa hücum mu yapacaksınız?
Sürpriz olsun. Belki duyarlar şu anda, belli mi olur?
Final sürpriz. <laughs>
<laughs> YouTube'dan duyup buraya gelebilir bilgi. O yüzden bizim de sürpriz olsun. İyi hazırlandık bu seneye gerçekten. Geçen sene çok başarılı sonuçlar elde edemedik. Ee, ama bu sene iyiyiz. Ee, inşallah bunu sahada da göstereceğiz. Ee, güzel, keyifli bir maç olmasını diliyorum tabii ki. Rakibe de başarılar.
Teşekkür ediyoruz. Biz de size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, grupta ilk maçlar oynanmaya devam ediyor. Auto King Anadolu Hayat Emeklilik müsabakasının ardından Auto King'in kaptanı yanımızda. Kaptan, istenmedik bir sonuç ortaya çıktı.
Evet.
Mağlubiyetin sebeplerini senden dinleyelim.
Vallahi şöyle, karşı takım iyi hazırlanmıştı, Anadolu Hayat ekibi. Ee, bizim amacımız zaten renk katmaktı turnuvaya. Ee, aslında iddialıydık ama bugün beklenmedik bir sonuç aldık. Ee, karşı takımı tebrik ediyorum. İnşallah e, finale kadar giderler. E, yapacak bir şey yok. Elimize geleni yapmaya çalıştık.
Grup maçlarında kalan müsabakalarla ilgili neler söyleyeceksin?
Bugün bir maçımız daha var saat dokuzda. İnşallah o maçı biraz daha e, arkadaşlarla şimdi konuşacağız. E, biraz daha dikkatli, dikkatli olmaya çalışacağız. E, umarım ilk galibiyetimizi o maçta almış oluruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi de kaptan Alper yanımızda. Anadolu Hayat Emeklilik ilk maçında istediği, belki de beklediği skordan çok daha fazlasını aldı. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle sizi organizasyon için tebrik ederim. Çok güzel bir organizasyon. Burada bulunmak bile büyük bir keyif. Ee, yani biz e, çok iddialı gelmedik işin açığı buraya. E, gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Çok da hazırlanamadık. Yani bu takım bir hafta önce toplandı. Çok idman yapamadık ama bu şartlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bu güzelliği görünce de e, ayak uydurmamak elde değil diyelim. Sizin de ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Rakip de çok e, centilmendi. Onlara da e, bir kez daha teşekkür ederiz. E, rakiplerin hepsini e, inşallah e, göreceğiz yavaş yavaş oynadıkça. E, inşallah sakatlık olmaz. Onların üç puan çok önemli değil.
En önemlisi o, en önemlisi o.
Evet.
Başarılar diliyorum kaptan.
Rica. Sağ ol.
Evet, Güvence Hesabı Genel Müdürü Abdullah Bey yanımızda. Abdullah Bey, Aksigorta'yla ilk maçınıza başlıyorsunuz.
Evet.
Duygu ve düşünceleriniz benim için önemli. Neler söyleyeceksiniz?
Valla bu sene ikinci yılımız. Ee, geçen sene güzel bir turnuva oldu. Ee, turnuva sonuncusu olduk. Bu sene, <laughs> e, bu sene umarım ki e, bir, bir maç, kazanılan bir maç da bizim için e, şeydir, artıdır. Bir her zaman sıfırdan büyüktür. Ama bu sene biraz daha iddialıyız. Ama her şeyden öteye centilmence sakatlıksız bir turnuva olsun istiyoruz. Ee, umarım iyi bir maç izlettiririz seyircilerimize.
Abdullah Bey, oyuncularınıza sizin elit maçtaki müsabakanızı izlettiğinizi, bakın böyle oynayın dediğinizi duydum. <laughs> Doğru mudur?
Yok, aslında yerlerdeydik, biraz utanıyorum ama inşallah çocuklar çok daha iyi performans gösterecektir.
<laughs> O işin şakası tabii ki.
Ee, Aksigorta'ya da güvence hesabına da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, umarım iyi bir maç olur.
Biz başarılar diyorum.
Sağ olun.
Şimdi de Aksigorta kaptanı Gökhan Bey yanımızda. Kaptan, neler söyleyeceksin? Nasıl bir maç olacak?
Ee, çekişmeli bir maç olacak gibi duruyor. İnşallah sakatsız, güzel, e, zevk alabileceğimiz bir maç olur. İki tarafta sakatsız bir şekilde hallederse bizim için önceliğimiz o.
Bu sene Aksi...
Kazanacağımızı da düşünüyorum inşallah.
İnanç takım inançlı, bunu gördüm.
İnançlıyız, evet, evet.
Maç öncesi ısınma hareketlerinde bile uğursu görebildim.
Evet, evet.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aksigorta bakalım nerelere kadar gidecek?
Çok teşekkürler.
Sizin pencerenizden nereye kadar gider Aksigorta?
Final oynamaya geldik.
Amaç final.
Tabii ki bizim için her şey her zaman birincilik.
O zaman final için. Harikasınız. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Birinci günde artık akşam seansı başladı. Biz bu sefer sadece yedek kulübelerini gezmekle kalmayacağız. Sahaya gireceğiz. Hakemi bir on saniye Emirhan oyalayacak ve ben sıcağı sıcağına birkaç söylem alacağım. Hadi bakalım. Evet, şu anda sahadayız. Sıcağı sıcağına her görüntüyü aktarıyoruz sizlere. Kim var yanımızda? Hüseyin, maç başlayacak. Gel buraya. Ne hissediyorsun? Ne olacak bu maç?
Gayet iyi hissediyoruz. Takım olarak evet, hazırız zaten takım olarak.
Saniyeler kaldı maç başlamasına.
Kendimize güveniyoruz. İnşallah galibiyetle ayrılacağız.
Hadi başarılar diliyorum sana. Evet, şimdi diğer takıma gidiyoruz. Her şeyi sıcağı sıcağına hakemimizden saniyelik izin alacağız ve on saniyelik konuşma gerçekleştireceğiz. Evet, artık maç başlıyor. Son dakikalar, neler söyleyeceksin?
E, ka- sakatlıksız, kazasız, belasız bir maç olsun son son müsabakada.
Sonuç ne olacak? Hazır mıyız maça?
Hazırız tabii ki de. Her zaman, her zaman.
İkinci maç bugün. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, güzel bir maç bizi bekliyor. İki yedek kulübesini de sıcağı sıcağına ziyaret ettik. Havayı soluduk. Peki ben seni birazcık böyle alacağım. Buradaki havaya bakacağım. Kurucu başkan burada. Planları saat on buçuk olmasına rağmen devam ediyor. Başkan neler söyleyeceksin?
Vallahi şeyi tartışıyorduk şimdi. Ee, bir takım disiplin e, komitesi kararları var. Ne vereceğiz diye onu tartışıyoruz.
<laughs> Komiteyi toplayacaksınız.
Komiteyi toplayacağız akşam. Akşamları komite toplanıyor. Şeyler var, sarı kartlar var, kırmızı kartlar var.
Tabii tabii.
Onlarla ilgili değerlendirme yapacağız. Bazı takımlarla ilgili de değerlendirme yapacağız. Onları işte akşam komitede komitede değerlendireceğiz bakalım.
Değerlendiriyorsunuz. Teşekkür ediyorum. İşte görüyorsunuz, T F F'den daha azlı karar alan bir kurum varsa Sigorta Sektör Ligi. Fazla söze gerek yok.